Merhaba arkadaşlar. Bugün size ufak tefek tamiratlarınızda kullanabileceğiniz bir ürün tanıtmak istiyorum. Bu gördüğünüz Sun-Fix isimli Alman üretimi bir kimyasal malzeme. Burada gördüğünüz gibi iki farklı renkten oluşan üründen kimyasal çıkıyor. Bunlar hamur kıvamında. Havayla temas etmemesi için plastik içinde saklanıyor. Özelliği kırılan, bir köşesi kırılmış veya ortadan ikiye ayrılmış ev aletleri veya başka bir elektronik eşya, e, parçası kaybolmuş kısımlar da olabilir. Önemli değil. Bu tür ürünlerde kırılan yere bu ürünü uygulayarak yine aynı şekilde olmasını sağlayabiliyorsunuz. Yani bu bir yapıştırma elemanı gibi düşünmeyin. Aradaki boşluğu doldurup kırılan yeri tamamlama özelliği var. Ve ürün donduğunda e, bildiğiniz çok sert bir yapıda oluyor. Aynı kırılan yeri yeniden ikame edebiliyor. Delinebiliyor. Özel matkapla delebiliyorsunuz, kesebiliyorsunuz veya işleyebiliyorsunuz. Şimdi size ürünün kullanımını e, şurada kırılan bir mutfak aletinde görüyorsunuz. Kırılmış. Bunu yapıştırarak ortasına malzemeyi sürerek göstereceğim. Şimdi size uygulamasını göstereceğim. Bu üründen böyle gördüğünüz gibi bir mavi olan bir de sarı olandan birer parça alıyoruz. Daha sonra bunları böyle hamur gibi yoğuruyoruz. İki ürün birbirine iyice karışıyor. Karışmaya devam ediyor. Yani yapılışı bu kadar basit. Mavi ve sarı karışıyor. Yeşilimtırak bir renge geliyor. Artık kimyasal olarak bir reaksiyona giriyorlar. Yani biraz çok da yumuşak değil.
Kontrol ediyoruz. Nasıl olmuş? İstediğimiz renge, istediğimiz kıvama geldi. Sadece bu şekilde yoğurmanız yeterli. Koparırken de kullanacağınız kadar koparıyorsunuz. Şimdi uygulayacağımız yeri açıyoruz. Ben buraya içine dolduruyorum. Belki daha az da yeter. Daha az yetecekmiş gibi. Evet. Daha az da yetecekmiş. Onu da artık başka yere kullanırız. Bunu bu şekilde yani ara parça gibi, eksik parçayı tamamlayan parça gibi düşünüyorsunuz. Uygulaması bu kadar basit. Bunu bir süre beklettiğiniz zaman beş dakika, on dakika, hadi diyelim yarım saat, e, taş gibi sertleşiyor. Ve burayı eskisinden de sağlam oluyor. Yani bir daha buradan kırılmaz diyebiliriz. Her türlü tamirat ürünü, tamiratlarınızda kırılan parçaları, ufak köşeleri tamir etmede kullanabilirsiniz. Açıkta kalan kısımları kuruduktan sonra boyayabilirsiniz. Gerekiyorsa e, zımparayla düzleyebilirsiniz. Yani sıkıntı yok. Her şekilde işlenebiliyor. Hırdavatçılarda bulabilirsiniz. E, ben belki beş farklı hırdavatçıya sordum. Sonuçta sadece bir yerde bulabildim. Ha, internette, internet satış olan yerlerde olabilir. Onu bilemiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, desteklerinizi bekliyoruz. Abone olarak ve beğenerek bizi desteklerseniz mutlu oluruz. İyi günler diliyoruz efendim.